Zonguldak'tan, emeğin emeklinin başkentinden, beldeden, ilçeden, ilden, ilgili milletvekillerinden sürekli yazılı sözlü emeklilerle ilgili bilgi verdik. İktidar Partisi'nin belde belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, merkez ildeki belediye başkan adayı, bütün milletvekilleri, il başkanları, emeklinin sorunlarını sürekli gelip bizden bilgi aldılar. Biz kendilerine yazılı sözlü rapor verdik. Ne demiştik biz? Açlık sınırının altında emekliye maaş veremezsiniz. Verilmemeli. Taban asgari ücret olmalı. Onun üzerine herkes ödediği prim gün sayısına göre intibak yasamız çıksın istedik.
Emekliler Derneği Başkanı Mustafa Sarıoğlu, her iki dini bayramda ikramiyelerin asgari ücret seviyesine çıkmasını istiyoruz. Taban asgari ücret olsun, intibak yasası çıksın istiyoruz ve çıkmalı da. Emekliler zor durumda, bizler zor durumdayız. Yıllarımızı bu memleketimiz için harcadık, vatan dedik, bayrak dedik, devlet dedik. Bizde devlet düşmanlarına, bayrak düşmanlarına geçit yok. Devletini, bayrağını, vatanını sevenlere biz saygı duyuyoruz, saygı duyacağız.
Zonguldak öyle bir yer ki, emeğin emeklinin başkenti. Hareket Zonguldak'tan başlar. Benim belde, ilçe, il belediye başkanım, il ilçe teşkilatlarım, milletvekillerim, ilgili bakana, Sayın Cumhurbaşkanımıza emeklilerin sorunlarını biz kendilerine yazılı sözlü dosya verdik, onlar da getirdiler. Dün akşam Sayın Bakan açıklama yaptı. İşçi ve Bağkur emeklisine kırk dokuz yirmi beş dedi. Sayın Bakan'a ve ona talimat veren Sayın Reisimize teşekkür ediyoruz. Yetmez. Her iki dini bayramda verilen ikramiyelerin asgari ücret seviyesine çıkmasını istiyoruz. Seçim öncesi bunun açıklanması lazım. İki, taban asgari ücret olsun, onun üzerine herkes ödediği prim gün sayısına göre intibak yasamız çıksın istiyoruz.
Dün akşamki açıklamalar bizi bir nebze olsun rahatlattı. Sözleriyle, açıklamalarıyla bir nebze olsun rahatlatan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Size de emekliler olarak bize düşünen, memleketini, milletini, devletini, bayrağını seven bütün siyasetçilere biz saygı duyacağız dedi.
Emekli zor durumda, bizler zor durumdayız. Yıllarımızı bu memleketin kalkınması için harcadık. Vatan dedik, bayrak dedik, devlet dedik. Bizde devlet düşmanlarına, bayrak düşmanlarına geçit yok. Devletini, bayrağını, vatanını sevenlere biz saygı duyuyoruz. Saygı duyacağız. Bize dün akşamki açıklamalar Bir nebze olsun bizi rahatlattı. Bizi sözleriyle, açıklamalarıyla bir nebze olsun rahatlatan devlet yetkililerine sesleniyorum. Bizler de emekli olarak bizi düşünen, memleketini, milletini, devletini, bayrağını seven bütün siyasetçilere biz saygı duyacağız. Önce vatan, devlet, bayrak diyoruz. Haklarımızı biz nasıl alırız diyorum. Bize Sayın Bakanımızın açıklaması için, Cumhurbaşkanı talimat verdiği için, Zonguldak milletvekilleri ve belediye başkanları da bu işin içinde olduğu için kendilerine teşekkür ediyorum.